Sayın arkadaşlar, 60 Seconds'ın ikinci bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Çok konuşamadım. <laughs> Neyse, ikinci bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir araç vardı. Ona kimi göndersek ya da birini göndersek mi diye bir konuştuk. Ama ben pek güvenemedim gerçekten ya. Ama diyor ki özgün görünüyordu ama kesin ha, nerede? Bunun bir haydut tuzağı olmadığından neredeyse emin gibiyiz diyor. Ulan Ted, sana güvenebilir miyim lan? Git bu arabanın yanına git ve güvenilirliğini kanıtla. Hadi. Yapabilirsin. Ted, yapabilirsin. Hıa! Yaptın mı lan? Sana helal olsun lan. Sana helal olsun. Ne aldınız? Kardeş? Şok edici bir buluş. Bir paslanmış tank bulduk. Kenarları biraz fazla kavrulmuş ve bir tekerlekleri bazı başka önemli parçaları da eksikti. Ama koltuklar oldukça konforluydu. Gaza basıp bu radyoaktif cehennemi aramızda olan çok güzel olmaz mıydı? Hiçbir şey bulamadım mı lan? Lan bulsaydın iyi olurdu ha. Açlıktan öldün mü? Dolores. Dolores. Dolores doğru yazılmamış sanki. Sana bir kutu konserve veriyorum. Ne diyor şimdi? Timmy'yi gönderecektik. Maskemiz yok. Timmy'nin yanına balta versek mi ya? Balta mı versek? Haritamız da yok. Kardeşim sen boş gider, eli dolu gelirsin ya. Timmy, sana güveniyorum. Sana güveniyorum çocuk. Git ve o kaynakları topla gel çocuk. Hadi bakalım. Evet. Karı koca sığınakta baş başa kaldığımız şu anlarda hiç romantikliğin sırası olmadığını fark ettim. Eğer geri gelmezse ne yapacağız bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Çok hevesliydi, gönderdim. Yapacak hiçbir şey yok. Erzakları paylaştır. Acıkmamışsın. Su kaybetmişsin. Sana sular feda olsun kız. Sana sularım feda olsun. Haritamız yok. Kahvaltı yapıyorken ordunun yayını başladı. Vesaire tahniye. Zıptırı bıp. Listeyi mana taroitti. Para battı. Tamam. Devam. Huh. Bugün biraz kendimi seksi hissediyorum, anlıyor musun Dolores? Yani bu sığınakta daha kaç gün kalacağız bilmiyorum. Ama Yani saçlarını eliyle böyle okşar ve çocuk da gitti. Ne yapsak ya falan gibisinden bir şey derken ben ortaya girerim, dalarım aga. Aradığımız yeri bir harita olmadan bulabileceğimizden emindik. Ama yanıldık. Umarım bir dahaki sefere şansımız yaver gider. Eyvallah. Su kaybı yaşıyorsun, hemen sana bir su basalım. Devam. Radyomuzdan gizemli sesler geliyor ama parazit sesinden hiçbir şey anlaşılmıyor. Radyoyu biraz kurcalayıp doğru frekansı yakalamaya da baktırayım. Ya da tam tersi öğrenmenin tek yolu var. Dayı şimdi frekansı mirekansı karıştırma bak, elinin ayarı yok. Elinin ayarı yok senin. Ben biliyorum seni bak. Tövbe estağfurullah. Neyse. Değerli radyomuzu kurcalamak kulağa kötü bir fikir gibi geliyor. Umarız önemli bir şey değildir. Değildir, değildir o. Hadi bakalım. Yemek yiyeceğim mi? Al sana da konserve. Tamam sana. Dolores. Yok sana. Tamam tamam yapmayacağım. Vermeyeceğim. Son keşif gezimizde kıyafetleri paramparça olmuş, leş gibi kokan bir adama rastladık. Yaşçı beleşçi Jim'di bu. Bomba düşmeden önce kasabamızın sokaklarında dolanırdı. Artık nükleer çölde dolanıyor ve görünüşe göre bizi evimize kadar takip etmiş. Şu anda kapımızı yumrukluyor ve bize bir taş satın almak ister misiniz diye soruyor. Ulan al hadi lan taş. Taşı alacağım. Taşı alıyorum. Ver ya, ver ya. Taş ver ya. Ulan herkes akıllı, bir biz mi deliyiz ya da tam mı tersi? Ver ya, taşı ver. Taşı ver kardeşim. Alalım ya, adamın gönlünü yapalım, gönlünü. Allah Allah ya. Herkes böyle bir şey olduğunda, ne bileyim zombi salgın olduğunda, böyle işte nükleer bir şey olduğunda herkes kötü bir karaktere bürünmek zorunda mı kardeşim? Adam taş satıyorum diyor ya. Bu kadar basit. Devam. İhtiyamati vattırı vatto. Dona body body. İsteğini yerine getirdik. Bize göz kırptı ve ilk taşın bedava olduğunu söyledi. Bunu duyduğumuzda çok sevindik. Herkes evinde güzel bir taş olmasını ister. Ama onun iddia ettiği üzere taş şans getiriyor olsa da şu anda ona bunun karşılığında herhangi bir kaynak veremeyeceğiz. Tamam. Açlık, susuzluk. Hemen. Tamam. Devam et. Devam et. Hadi bakalım 35. gün. Timi kaçıncı gün gelecek acaba ya? Ona bakmadık mesela.
Durum bu. Ne bir fotoğrafımız var, ne haber alabiliyoruz, ne de mutluluk veren düşüncelere dalabiliyoruz. Dünya çok zalim. Eyvallah. Su kaybı yaşıyorsun, hemen sana bir su takviyesi. Bugün gizemli bizden bazı kaynakları diğer felaketzadelerle paylaşmamızı kibarca isteyen bir not aldık. Kimin yazdığına dair en ufak bir fikrimiz bile yok ama yazan kişi birkaç teşvik edici bir şey söyleyip bir şekilde cömertçe ödüllendireceğimi vaat. Bunu yapsak mı? Aga. Bak yine felaketzadelerden bahsediyor ama işin içinde bir kıllık var gibi. Ödüllendireceğiz falan diyor. İnşallah yalan değildir. İnşallah yalan değildir. Bir gün çok zor durumda kaldığımızda, bir şey olduğunda onlar da bizi paşa paşa böyle çıkartır. Al kardeşim bu da senin konserven olsun falan filan hesabına. Çocuk ne oldu yavrum? Hani bir şey getirmedin mi kuzum sen? Ne getirdin bakalım. Evet, şeyi verdik. Çorbayı verdik. Timi de bir tanecik çorba getirmiş. Bir tane izci kitabı almış. Bu kadar mı lan? Allah'ım ya. Ulan Timi. Ama neyse, o çorbalar birbirini şey yaptı, tamamladı. Yani adamlara hiç çorba vermemiş gibi bir şey olduk şu anda. Çorba vermedik şu anda hiç. Yani o hesapla düşündüğümüzde öyle bir şey çıkıyor. Ha, şimdi bunlar radyasyon kapmıyor, tamam mı? Bak Timmy de kapmadı. Dolores zaten kapamazdı, maskesi vardı. Aga ben Dolores'i Teddy gönderiyorum ya. Dolores başının çaresine bakılabileceğini söylüyor ama emin değiliz. Ted tehlikeye dayanabilecek kadar dinç hissediyor kendini. Ted kardeşim. Kapının arkasından özgürlük namını açın diye bir bağırış duyuldu. Özgürlüğü temsil ettiğini iddia eden kim olduğunu bilmiyoruz ama seslere bakılırsa gelen bir grup insandı ve muhtemelen silahlıydılar. Sektirin gidin lan. Burası benim sığınağım lan. Kimseyi buraya... Konuşamıyorum da. Tamam. Ted, balım. Kapının arkasından görüp gidene kadar sessizce oturduk. Ted, balım. Al şu çorbanı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir el sen de gidiyorsun. Bir yol sen de gidiyorsun kardeşim. Silahı Ted'e versek Ne diye düşünüyorum, verme ya. Gönder. Ted hadi bakalım. Herkes gitti, sıra sende kardeşim. Şöyle bir dakikaya bakayım. İlk bölümde 30-40 dakikaya neredeyse bulaşmıştık. Tamam, 9. dakikadaymışız. Tamam, devam et. Şimdi 38. gün. Bence gayet güzel ilerledik yav. Ted yüzeye gitti. Umarız kısa bir süre sonra döner. Bakın 38. gün demek ki 40, 40, 43'te falan mı dönecek? O tarz bir zaman diliminde dönmüş olacak. Şuna suyu verelim. Dışarıda Battery çöle çıkmak için ideal zaman diye bir şey hiç olmayacak. Ama sanırım yaşadığımız bu dünyada artık bunu yapmaya mecburuz. O yüzden daha fazla vakit kaybetmeden ilk denememizi gerçekleştirmeye karar verdik. Bu yolculuk planı yaptık. Daha dışarıdaki 3. adımımızı atmadan karanlıkta yabancı bir hayvan bize hırlamaya başladı. Ne yapacağımıza karar vermek için kısa bir süremiz vardı. Dayıcım, başka hiçbir seçeneğim yok. Silahla vuracaksın. Başka hiçbir seçeneğim yok. Vurdun mu lan? Vurdun mu lan? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Silah duruyor. Tamam. Karanlıkta dikizleyen o yaratığı korkutmaya yetti. Tamam. Silahımız duruyor. Dolores. Kadın. Bu radyodan faydalanmaya ne dersin? Hatta şu anda bile canlı bir yayın olabilir. Aç dinleyelim ulan. Ah, anne çocuk dinlesinler. Hadi bakayım. Ve 40. gün. Hala bayık bakışlar. Çocuğun bakışını bile göremiyoruz. Ne? O ne? O neymiş? O nasıl bir şey? Dost canlısı bir insan radyoda bizim kasabamızdan geçerken bir kaynak paketi kaybettiğini anlatıyordu. Hemen bizim sokağımızdan geçmiş olabileceğini düşündük. Aceleyle dışarı çıkıp paketi başka biri bulmadan aldık. Nak nak. 2 tane su, bir tane çorba, bir tane de medkit. Tertemiz. Al abi al. Sığınağı doldur bunlarla, doldur. Tamam, artık medkitimiz olduğuna göre rahatladık. Şu anda temiziz yani. Keyfini çıkartırken yırtık pırtık bir kamuflaj kıyafeti giymiş genç bir kadın gördük. Çok tehlikeli görünen bir tüfeği vardı ama bizi oldukça kibar bir şekilde selamladı. Mutant bir örümceğin peşinde olduğunu iddia etti. Mermisi bitmiş ve ona yardımcı olursak kısa bir süre sonra borcunu ödeyeceğini söyledi. Haydi. Hadi bakalım. Mutant bir örümceğin peşine düşmüş kadın.
Ulan nasıl olsa yenilecek bir şey değil, içilecek bir şey değil diyorum ama bana da lazım olursa diye düşünüyorum. Ulan veriyorum ya. Kısa bir süre sonra borcunu ödeyecekmiş. Herhalde geri verir yani, bilmiyorum ama. Ama geri vermezsen çok kötü olur bak, sana söyleyeyim kadın. Ne oldu? Tık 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 bir şeyler var. Yakaladığında onunla ne yapacağını çok merak ettiğimiz için kabul ettik. Amacını söylemek istiyor. Belki bir günün birinde öğreniriz. Güzel. Aç mısınız? Susuz musunuz? Açlık var. Tamam. Hadi bir su içeyim. Ay. Şimdi Ted hala gelmedi. Ona bir canım sıkılmıyor değil. Aradığımız yeri bir haritadan olmadan bulabileceğimizden emindik ama yanıldık. Umarız bir dahaki sefere şansımız yaver gider. Tamam. Açlık, susuzluk, su kaybı. Tamam, ver abi. Timmy eski teleskobunun sokağın karşısında bir enkaz yığının içinde olduğunu gördü. Yeniden yıldızları gözlemlemek için çok heyecanlandı. Sonuçta gece göğü patlamadan sonra hala aynı görünen çok az şeyden biri. Timmy dışarı çıkıp amaçsızca gökyüzüne bakmak istiyor. Buna izin verelim mi? Ulan çocuğumuzun mutluluğu her şeyimiz be. Ver ulan ver. Bir baksın çocuk, bir hava hevesini alsın, bir gelsin ondan sonra. Ted? Ted kuzum. Ne oldu sana yavrum? Ulan suyumuz... Ana şişelere bak. Ama sadece su almışsın Ted. Hey Ted. Neden böyle yaptın? Ayda bıyıklı bir adam gördüğünü iddia etti. Bu nasıl bir saçmalık böyle? Muhtemelen sadece mercekteki bir lekedir yani mantıklı olarak. Ted yüzeye yaptığı yolculuktan sağ salim döndü. İki tane su almış gelmiş ya. Ted. Hey Ted. Neden böyle yaptın Ted? Ulan ya. Medkitimiz kenarda bir durmasın mı arkadaş? Ya. Al ya. Al ya. Al dur, onları verme. Sen al. Tamam. Ya Teddy ya. Hastalanmışsın gelmişsin ya. Kardeşim benim ya.
Tamam. Bir sonraki sefere de Dolores'i gönderiyoruz. Bu Dolores Ted'den çok daha güzel işi yapıyor bence. Yani yapacağını düşünüyorum. Maskesi yok ama. Şu işe bak. Kendimize ait bir nükleer felaket bahçemiz var artık. Duvarlardan birinde bir sürü mantar. Tertemiz. Yenebilecek kadar büyükler. Ne dersin? Ye abi ye. Yapıştır. Ye mantarı. Mis mis. İyi yaşa kardeşim. Hapşurdu. Geçti mi? Zaten medkit verdik. Geçmezse. Ha. Medkitimiz gitti. Medkitimiz gitti. Devam. Çok lezzetliydiler. Ama sadece karanlıkta parladıkları için biraz endişeliyiz. Ve biz de parlamaya <laughs> başladık. Tamam olur. Devam. Dolores. Ameno. Dolores. Polores. Comeno. Hadi git sen. Hiçbir şey alma eline ya. Alma kardeşim alma. Dolores sen Ted'den daha güzel iş çıkartacağını düşünüyorum. Dolores. Hadi Dolores. Hadi Dolores. Hadi Dolores. Çorbamız bitiyor Dolores. Çorbamız bitiyor Dolores. Dur. Kaç dakika olduğuna hemen bakıyorum. Tamam. O çok sıkıntılı bir durum ama şimdi yani. Böyle eğleniyoruz eğleniyoruz. Ondan sonra bir bakıyorum 40 dakika olmuş. Nasıl yükleyeceğiz? Nasıl şey yap? Gerçi yüklerim de. Devam. Şimdi şuna bir su verelim. Ted Başkan su istiyor. Açıp karşımıza yeni dostlarımız olan kardeşleri görünce çok mutlu olduk. Yine bizden yardım istiyorlar. Artık gruplarının küçük bir çadırda yaşaması mümkün olduğunu fark edip küçük bir kamp kurmaya karar vermişler. Olabildiğince fazla alete insana ihtiyaçları var. Lan bizi de alın. Lan bizi de alın grubunuza. Bizi de alın kardeşim, bizi de alın grubunuza. Biz burada açlıktan ölüyoruz. Konserve yemekten bir yerlerimizde bir şeyler çıktı kardeşim. Gözünü seveyim bizi de al. Gözünü seveyim bizi de al gruba. İhtiyaçları vardı. Temel olarak ev inşaatı için. Ver ya, ver bu adamlara ver ya. Felaketzade bunlar arkadaşlar. Bu adamlar o işte hani dedi ya bize bir şeyler ver, su ver, mu ver bir şey hani. Onlar bunlar. Kardeş bizi de al ya. Yemek bitiyor ya. Çorba içiyoruz kaç gündür, kaç ay, bir ay kaç gün geçti. 16 gün bir ay geçmiş. Kardeşim çorba içiyoruz. Ya bu kadar da olmaz ya. Elimize birkaç kıymık battı. Ama çalışmayı bitirdik. Hatta eğlendik bile diyebiliriz. Lan biz mi yaptık onları? Lan adamların bir de şeyini biz mi şey yaptık? Lan hem bizi gruplarına almadılar hem de bize yaptırdılar ha.
Tıpkı arka bahçemize ağaç ev inşa ettiğimize kadar mutluyduk. Grup ve liderleri yardım ettiğimiz için çok teşekkür ettiler. Ve tüm işler bittiğinde bize kesinlikle haber vereceklerini, onları ziyarete gidebileceğimizi söyledi. Oo baby. Bizi alır mısınız yanınıza? Alır mısınız bizi yanınıza? Hadi lan. Ne olur lan al bizi lan, ne olur lan. Yiyeceğimiz bitiyor, ne olur bizi alın lan. Hadi, hadi lan. Alırsın bak, bekliyorum. Bak bekliyorum ha. Şş, ona göre bekliyorum bak. Devam. Su kaybı yaşıyorsun Teddy. Al sana su. Üstü başı tüccar, yine mi geldin sen ya? Bize basit tek seferlik bir anlaşma teklif etti. Sadece bir çorba konservesi karşılığında çanta ve içinde. Ya sen. Attı. Çorba az, çorba yok, yok, çorba yok bizde. Büyük anne ve babamız bize hep bir şeyleri görmeden bunu zaten söylemişti bir geçenlerde. O gizemli çantanın. He, tekrar gelmişti sanırım, o zaman mı söyledi? Öyle bir şey oldu. Tamam. Radyomuz birkaç saattir sessiz. Bize haberler lazım. Bize müzik lazım. Bize eğlence lazım. Bize mutluluk lazım. Hepimiz bu konuda hemfikiriz ve radyo bizimle işbirliği yapmazsa çalışana kadar onu kurcalamamız gerekecek. Ulan kurcala lan. Hadi lan. 48. gün. Çok baygın bakıyorsun ama kıyamıyorum bak böyle baktığınızda ya. Kıyamam sana ya. Bak gözlerini de çirpik çirpik böyle şey yapıyor, böyle kapatıp açıyor. Elimizden geleni yaptık ama hala bir şey duyamıyoruz. Lanet olsun adamı. Var mı? Var mı su isteyen? Yiyecek çorbacı. Çorbacı. Çorba ne? Günlük kaynak sayımızı yaparken bir çorba konservesinin eksik olduğunu fark ettik. Daha dün burada olduğuna yemin edebiliriz. Bu sadece bir anlama geliyor. Aramızda bir çorba hırsızı var. Artık geriye sadece suçlunun kim olduğunu bulmak kalıyor. Hayda. Ne diyeceğim ki ben şimdi? Ne diyeyim ki? Ulan Ted içse Ted içmemiştir be. Çocuk içmiş olabilir. Yani o gençliğin verdiği bir cahillikle çocuk içmiş olabilir.
Hayda. Ulan ben suçlayamam. Yok. Devam. Devam et. Yapacak bir şey yok. İçtiyse içti. Kadın geldi. Dolores nasılsın? Dolores. Ya kadın güzel gidiyor, güzel geliyor arkadaş. Bu ne biçim... Ya Dolores kadınım. Gel buraya sarılacağım. Gel buraya. Kız. Oralı değilsin. Tamam neyse. Şimdi şu şeyi merak ettim. Değerli çorbamızın başına ne geldiyse geldi. Bu konunun üzerine fazla gitmemeye karar verdik. Bence de abi. Ben ne bileyim şimdi hangisi içti. Sadece bir konserve için bu kadar olay yaratmaya ve tartışmaya gerek yok. Bence de abi. Ama eğer biri onu çaldıysa bu sırla birlikte ölecek diyor. <laughs> Tamam. Dolores neler aldın? Bir tane çorba aldın. Bir tane su aldım ve bir tane de mermi aldım. Ne diyor? Çocukların bu son derece korkunç durumu en iyi şekilde değerlendirildiğine göre galiba. Yüzeye yaptığımız küçük yolculuk birbirlerinin dikkatini çektik ve takip edildik. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmalıyız. Tamam abi. Aç olan susuz olan. Çorbacı var, su var. Çorba su, çorba su. Devam. Timmy bu işi başarabilir. Timmy nükleer çöle gidebilir. Timmy adamımsın lan. Gidip gelir misin lan? Hasta olmadan döner misin lan? Hadi lan. Git ve o çölde bize kaynak bul adamım. O ne? Alarm. Dışarıda bir itfaiyeciler çetesi var. En azından itfaiyeci gibi giyinmişler. Kapıyı yumruklayıp tüm kaynağı battırıyor. Eğer boyun eğmezsek bize ateş edin. Ulan sizde ateş varsa, sizde silah varsa, bende de var. Bende de var ulan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Köpek soyları. İt oğlu itler. Gel Allah kahretmesin. Tüfeğin halin olmuş ya. Bu ne biçim bir tüfek olmuş böyle? Bu nasıl bir tüfek olmuş böyle? Ne diyor? Birkaç merminin o korkakları kaçırmaya yetmesine şaşırmadık. Sorun şu ki tüfeğimiz bozulursa veya mermimiz biterse ne yap? Baltamız var. Tüfek bitti, balta var. Balta bitti, yumruklarım var. Ted! Ted! Kendine gel. Devam. Kaç dakika olduğuna şöyle bir daha bakayım. 23 dakika bence yeterli. Şu 50. gündeyiz. Tamam, 50. günü de hal ve şey yapalım. Ondan sonra bölümümüzü bitirelim. Hop. Timmy kardeşim. Sana bir verebileceğim bir şey var mı? Yok. Tamam. Timmy'yi de gönderdik ve diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.